Hepiniz tekrardan yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz dostlar. Bu videoda köy incelemelerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada 1-2 haftadır köy inceleme çekmiyorum. Artık haftada bir atmaya çalışacağım. Bilginiz olsun. Bu arada 15 hesap bir adam serisine başlıyorum. Büyük ihtimalle bu hafta Salı günü 19.00'da ilk 15 hesap bir adam serisinin bölümü gelecek, bilginiz olsun. Çay molası, klan savaşı klanıma geldim. Burada da hiç savaş kaybetmemiştik. Bu arada dostlar kendi ana klanımda duruyor. Hiçbir yerde bozmadım, yani hiç dağıtmadım klanımı. 41 kişiyiz. Bir tane hesabım da burada, bilginiz olsun. Kendi ana klanıma gelmek isterseniz bu şekilde Experience adında neredeyse 20 seviye olmak üzere. Bayağı bir savaşta kazanıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere gelmek isterseniz ana klanıma gelebilirsiniz. Ben şu an 2-3 klan savaşlık deneme amaçlı bütün hesaplarımı buraya çektim. 15 hesap bir adam serisine başlayacağım. Baktım iyi gidiyor. Belki burada da kalabilirim 1-2 aylığına, bakacağız. Seride tutarsa tabii ki burada da kalmaya devam edeceğim. Ha tabii kalıcı kalmayacağım. Ana klanıma geçerim. Ama bilmiyorum, bakacağım sizlerin yorumlarına ve etkileşimine göre bağlı. Neyse, bu haberi de verdiğime göre isterseniz köy incelemelerine başlayalım. Şimdi bir önceki bölüme bu arada kaç tane yorum gelmişti? Neyse göremedim. 160 yorum falan vardı. Şöyle hızlı bir şekilde start diyelim bakalım. Kim çıkacakmış abicim? Dovran Aliyev çıkmış. Belediye 12 demiş. Hızlı bir şekilde etiketini şöyle kopyalayalım. Ondan sonrasında abicim geliyorum buraya yapıştırıyorum. Ve köyüne gelmiş oluyoruz. Fanox A isimli bir köy varmış. Belediye 12 141 Klan Savaşı Yıldızı Belediye 12'ye göre bayağı bir düşük bu arada. Şimdiye kadar bir 300'ün üstünde olması lazımdı. Bir tık daha Klan Savaşı'na aktif katılırsan güzel olur dostum. Onun dışında daha Şampiyon Ligi'ne çıkmamışsın. Şampiyon Ligi'ne de bir 500-600 kupa falan var. 2-3 eğitim iksirine bakar. Bence bir gün aktif olabileceğim bir gün, müsait olduğum bir gün otur. 3 tane eğitim iksiri falan bas. Şampiyon Ligi'ne kadar kas. Neden diyeceksin? Bedavadan 2000 taş alacaksın. Bu 2000 taşla da ne yapabilirsin? Eksik olan destansı ekipmanın varsa işte sihirli aynadır, dikenli toptur, roket mızrak, alev topu, bütün destansı ekipmanları almanız lazım taşlarla. Bedavadan da 2000 taş seni bayağı bir öne atacaktır. Bundan Şampiyon Ligi'ne kasabilirsin demiş olayım. Onun dışında Yeti ve Kelle Avcısı daha açılmamış. İki askeri de açıp kesinlikle seviye ver. Hele Yeti bu seviyelerde bayağı bir iş yapıyor. Kullanabilirsin yani Yeti süper okçu yarasadır. Bu tarz orduları kullanabilirsin. Onun dışında askerler gayet güzel seviyede. Büyüler de hakeza aynı şekilde. Dondurma sanırım maxlanıyordu. Dondurmayı da maxlamayı unutma. Bilgin olsun. Görünmezliğe de bir seviye verebilirsin. Şöyle bir ziyaret et diyelim. Bakalım köyünde ne varmış. Şimdi yeşillimsi bir arka planı almış. Valla bu arka plan geleli de 2-3 ay mı ne olmuştu? Adını da hatırlamıyorum. Güzel bir arka plan abicim. Fena değil. Onun dışında köye gelecek olursak Belediye 12'ye geçmiş de bir tık oyun salınmış mı ya? Yani altın deposu basılıyor, havan basılıyor. O da büyük ihtimalle aktif olamadığı içindir. Bir de kraliçe basmış. Allah çok iyi bir yükseltmelerin yok. Senin en başta yapman gereken şey hızlı bir şekilde belediye 5 yıldız atmak. 4'e kadar basmışsın, bir yıldız daha ver. Şunun patlama hasarı falan tamamıyla otursun, 5 yıldıza at.
Onun dışında Belediye 12'de yeni açılan Cehennem Kulesi'ni hızlı bir şekilde maxla. Zaten diğer Cehennem Kulelerin de bitmiş. Hava savunmaların bitmiş. Şu an bu yeni gelen Cehennem Kulesi'ni basıyorsun. Belediye 5'e atıyorsun. Bunlar bittikten sonra da XL'lerini fullüyorsun. Kartal topuna da eğer çekiç kitap varsa çekiç kitapla basabilirsin. Yoksa da normal inşaatçıyla basabilirsin. Önceliklerim bunlar olsun savunmada. Onun dışındakiler zaten gayet güzel seviyede. Bu söylediğim savunmalar bittikten sonra da okçu topçuları fulleyip Belediye 13'e geçebilirsin ama ondan önce hero'ların en az 60-60-35 olması lazım. Neden diyecek olsan hero'lar 65-65 40'ta maxlanıyor. Belediye 13'te de şampiyon da ekleniyor üstüne, bayağı bir işim var çünkü. Yani en azından şu kral kraliçe bir 60'ın üstüne getir. Koruyucu da bir 35 falan yap, öyle belediye 13'e geç, bilgin olsun. Yoksa sıkıntı çekersin. Onun dışında ordu kampları falan da maxlanmış zaten güzel bir şekilde. Duvarlar da yavaş yavaş basılmaya başlanmış. Güzel. Aynen güzel bir köyüm var. Bu söylediklerimi de yaparsan daha da hızlı ilerlersin. Dediğim gibi şampiyon ligine de kasmayı unutma. Onun dışında yan köye bakacak olursak 6. inşaatçıya yaklaşmış veya almış olman lazım. Valla pek de burada da uğraş göremedim. Daha ana köye doğru düzgün bakamıyorsun. Buraya da bir tık aktiflik gösterirsen güzel olur. Gelelim bir sonraki kişi abicim. Pick another winner dedim. Bakalım kim çıkacakmış. Nurlan Amrali çıkmış. Azerbaycan'dan selamlar demiş. Aleyküm selam. Hızlı bir şekilde bakalım. Azerbaycan'da da bayağı izleyen var. Şöyle abicim etiketi yapıştırdım. O 032 Nurlan Belediye 13 bir köy Titan Ligi'ndeymiş. Management klanında 6 seviye. Allah klan aktifse bağış vesaire alabiliyorsan kalabilirsin. 490 klan savaş yıldızı çok kötü değil, çok iyi de değil. Bir tık daha yüksek olabilirdi ama klan savaşına aktif olarak katılmaya devam et. Onun dışında 124 kazanan saldırı. İşte bu da çok kötü değil, çok iyi de değil. Fena değil yani. Profile bakacak olsak çırak koruyucu falan açılmış. Bütün birlikleri açmışsın. Güzel. Onun dışında en başta basman gereken ejder ejder binci balon. Ki onlar da sanırsam max ya, aynen yanlış hatırlamıyorsam onlar maxlanmış. Şu anda öncelik vermen gereken buz golemidir, kelle avcısıdır. Onun dışında sinsi goblin basılıyorsa sinsi goblin'i basabilirsin. Çoğu askerin bitmiş zaten ama kalanlar buz golemi, kelle avcısı, öyle söyleyebilirim önemli olanlardan. Büyüler de bitmiş gayet güzel bir şekilde. Yani bir iki tane ıvır zıvır kalmıştır. Kraliçe maxlanmış, koruyucu şampiyon maxlanmış, kral bir tık geride kalmış. Kralı niye geride bıraktın? La o bir tık kötü olmuş. Of köye bak ya abi, şu masmavi var ya. Belediye 13'ün max hali de harbiden çok güzel gözüküyor. Sen ne yapıyorsun kral? Yani kralı mı basıyor, ne yapıyor? Kralı da göremedim köyde. Aynen kahramanlar salonunda ışık yanıyormuş. Kralı basıyormuş. Büyük ihtimalle bu arkadaşımız veya abimiz ne oluyorsa artık. Yani ıvır zıvır Tesla tuzak falan basıyor. Bir tane inşaatçısı depodaymış. Kral basıyor, depo basıyor. Kalan inşaatçılarıyla da tuzak veya Tesla bastığını farz ediyorum, düşünüyorum yani. Şöyle yapabilirsin. Kralı bir 70-71 yapana kadar işte ıvır zıvır tuzakları bitirebilirsin. Ondan sonra belediye 14'e geçebilirsin. Yani sana vereceğim maksimum süre bir hafta. Bir hafta daha yükseltmeni yap abicim. Sonrasında belediye 14'e geç. Daha da fazla geç kalma. Fullenmişsin zaten. Ben şimdiye 50 kere basmıştım belediyeye.
Geç bile kalmışsın. Ama dediğim gibi bir hafta içinde kalan yükseltmelerini de yap. Belediye 14'e geç bence. Geç bile kalmışsın. Kupan da fena değil. Yıldız bonusundan güzel cevher ganimet alırsın. Ondan güzel yani. Yan köyde de en azından taşları toplasan, zaten 6. inşaatçı alınmış. Taşı toplasan, ganimetin yettiğince de yükseltme yapsan boş kalmasın. Kendi yanında kavrulsun burası da senin için güzel olur. Gelelim bir sonraki kişiye. Pick another winner dedim, bakalım kim çıkacakmış. Edremit abi, mükemmel profil ve isim <laughs> geldi. Gerçekten okumaya üşendim. Neyse, başarılar dileyelim. Şuradan abicim geliyorum, etiketini yapıştır diyorum. Black Noir, belediye 15 bir köy, 411 klan savaş yıldızı, Titan Ligi'nde 22 seviyede yıldız diye isimli klanda. Oo, klanın sağlanmış bak. Bu klandan çıkma abicim, daha iyi bir klan bulamazsın. Ha bizim klan var ama bizim klana da gelemezsin. Köyün düşük. <laughs> Öyle söyleyeyim. Onun dışında 157 kalan saldırı idealdir. Kupan bir tık fazla bence, 4800'e fazla çıkma. Unutup falan efsane ligine çıkarsın, bir de düşmeye uğraşırsın. Allah bir tık daha 4300, 4400 o civarlara düşersen güzel olur. Klan Savaşı Yıldız'ın düşük kalmış bu arada. Şimdiye kadar bir 700'ün üstünde olması lazımdı. Hatta 700 bile az ama senin hesaba göre bir 700'ün üstünde olması gerekirdi. Onun dışında orman binici, druid, çırak koruyucu, 3 tane asker açık değil. Hadi druid de çırağa geçtim ve orman binici metada olan belediye 15'in askerlerinden bir an önce açman lazım. Dediğim gibi şu kışlaları, kara kışlaları bir an önce yükselt. Onun dışında en başta fullemen gereken askerler ejder, ejder binici, balondur. Süper okçulu ejder, ejder binici ordusu kullanabilirsin. Elektro titanı kesinlikle fulle. Yetiyi fulle, bebek ejder, sinsi goblin, duvar yıkıcı, şifacı. Bu askerler önceliklerin olsun. Çoğu orduda kullanılan, en çok meta olan askerleri söyledim zaten. Onun dışında büyülerde de 3 tane önemlisi maxlanmış. Öfke de maxlanmış, deprem de maxlanmış. Şu an büyülerde de basman gereken atlatmayı maxlayabilirsin, zehiri. Bir de hero canlandırma büyüsünü basabilirsin. Bunlar önceliğin olsun. Hayvanlarda çoğu önemlisini basmışsın zaten. Şu unicorn'a bir seviye ver, maxlansın. Ondan sonrasında buzul morsunu bas. Anka kuşu kazıcıyı da bir an önce açıp fulle. Basman gereken 4 hayvan. Bir unicorn bir seviyesi kalmış. Buzul morsu, anka ve kazıcı. Bu dördünü bassan yeter. Bilgin olsun. Zaten hangi hero'ya vereceğini de biliyorsundur. Onu da söylememe gerek yok. Şimdi köye gelecek olsak köy bayağı sağlam ya. Yani şöyle, bence duvarları daha basma zaten. Belediye 14'te maxlayıp geçmişsin, gayet güzel. Ağır savunmaları fullleyerek giden biri gibisin. Çok büyücü kuleleri, havanları önemsemiyorsun ki yapman gereken de bu zaten. Baya güzel oynuyorsun ya, dediğim gibi bir tık kupanı düşür. Onun dışında şu yeni gelen büyük kulelerini hızlı bir şekilde 3'e kadar at, max'a yani. Belediye de 5 yıldız at. Önceliğin bunlar olsun savunmada. Bunlar bittikten sonra işte kaya saçar, X'dir, bunlara geçersin zaten. Şu anda da cehennem kuleleri basılıyormuş. Gayet güzel. Zaten savunma önceliklerini söyledim. Bu savunmalar bittikten sonra da kesinlikle okçu topçuya odaklan.
Ağır savunmalardan sonra en başta okçu topçu olsun senin için önceliğin yani. Neden diyecek olsam belediye 16-17'ye bir belediye kalmış, iki belediye kalmış. Bunları birleştireceksin. Seken topçu, oklu okçu kulesi alacaksın. Ve senin okçu topçuların da belediye 12-13 civarında bayağı bir yerideler. Bir an önce ağır savunmaları bitirip bunlara da odaklanman lazım. Onun için de hero'lar 90 90 65 40 olacak. Yani bir tık gerideler ama bence iş yapar seviyedeler. Fena da değil. Ligdedir, klan savaşındadır. İksirle falan savaşırsın max hero'larla. Ama hero'larını da fazla düşük bırakma. Bir tık daha yüksekte olabilirler 5-10 seviye. Ama fena da değiller yani iş yapar seviyedeler. Gayet hero'ları da güzel kasmışsın diyebilirim. Ordu kampların zaten max olması lazım ki maxlanmış. Gayet güzel. Müthiş bir köyün var. Duvarlara dokunmasan da olur. Şu anki seviyeleri bile yeterlidir yani. 6. inşaatçı alınmış. Burada dediğim gibi kendi yavrun yağında kavrulsun. Bir de konuşabilsem ah neler anlatacağım. Kendi yanında kavrulsun, inşaatçılarını doldurmayı unutma. Gene aynı kişi çıkmış. Bir sonraki kişiye geçelim. Son bir iki kişiye daha bakayım, kapatacağım abicim. Ali çıkmış, sence ne zaman belediye basın? Vallahi 2 hafta olmuş benim videoya atmayalı. 2 haftada acaba belediye bastı mı? Belediye kaçtı? Sanırım basmış mı ya? Daha basmamış belediyeyi ha. Belediye 12'den 13'e basmış diyeceğim 2 haftada da. Zor yani, bayağı duvarları falan bitirmiş. 2 haftada bu kadar gelişmesi zor. Belediye 14'e ne zaman geçim diyor sanırım. Valla belediye 14'e ne zaman geç biliyor musun? Okçu topçuları fullleyip geç. Köyde zaten ıvır zıvır ağır savunma bayağı fulllemişsin. Duvarlar da bitmiş. Arka plan da bayağı güzelmiş bu arada. Onun dışında hero'lar ne alemde? 75 75 50 25 olacak. Şampiyon bitmiş. Kral kraliçe koruyucu da fena değil. Güzel gidiyor onlar da. Oo, hero kostümleri de sağlanmış. Valla sana bir şey diyeyim mi? Şu kral kraliçeyi 70 yap en az. Koruyucuyu da bir 45'in üstüne getirsen 45-46. Hero'lar bu seviyeye gelsin belediye 14'e geçmeden. Hero'lara 3 inşaatçını verirken de bir yandan kalan inşaatçılarına okçu topçuları fulle. Ondan sonra geç yani, dediğim gibi okçu topçuları fullemeden sakın geçme, bayağı bir gerideler zaten. Belediye 11'den 12'den kalma okçu topçularım var. Onlar da bayağı bir geride yani, dediğim gibi. O seviyelere gelene kadar hero'ları bas. Hero'lardan kalan inşaatçılarına da okçu topçuları bas. Sonrasında okçu topçular fullenince belediye 14'e geç. Yani maksimum 2 hafta daha, 1,5 hafta daha belediye 13'te kal. Ondan sonra bu dediğim yükseltmeleri yapıp 14'e basabilirsin. Daha da fazla beklemene gerek yok. Ordunda değiştir. Elektro balonla hiçbir yere gelemezsin. 6. inşaatçı alınmış. Burada da yükseltme yapabilirsin. Ganimetin yettiğince zaten oranın klan oyunu yapmaktan başka bir amacı yok. Ama ha bir güncelleme gelir diye de dediğim gibi inşaatçılarınızı boşta bırakmayın. Hani yani toplayıcıları toplayın. Baskın madalyası fazlaysa gidin baskın madalyasıyla ganimet alıp işçi doldurun. Öyle bir şeyler yapabilirsiniz. Abi belediye 11 hesabımı idare eder. Tek sıkıntı kahramanlarım düşük öneri. Kral öneri verecektik de yani etiketi atmamışsın ki. Keşke etiketi atsaymışsın, ne güzel inceleyecektik. Neyse bir sonraki şeye geçelim. Bu da son kişi olsun. Videonun da süresine bakmadım.
Şöyle etiketi kopyalayalım. O sırada da ben bir videonun süresine bakayım. Daha 14 dakika olmuş ya. Bir kişiye daha bakarım bu köyden sonra. Aynen. Bir kişiye daha bakarız. Priyan diye bir klanda klan savaşı, klan oyunları falan filan, Inter Milan. 200 seviye köy binası 17 bir köy bak. Yüksek seviyelerde ilk köy sanırım. Belediye 17'de videoda çıkan ilk belediye 17 diyebiliriz. Konuşamadım. 1053 klan savaşı yıldızı düşük ama valla hesabı maksamaya uğraştığın için klan savaşı yıldızında fena değil diyorum. Onun dışında bağış alma verme falan kazan saldırılar gayet güzel. Çoğu önemli askeri de bitirmişsin. Şu an öncelik vermen gereken asker ne diyecek olursan bence şifacı. Hem yürüyüşte gidiyor hem orman binici ordusunda gidiyor. Ondan sonrasında şifacı bitince yetiyi basabilirsin. Duvar yıkıcıyı basabilirsin. Madenciyi basabilirsin. Bu askerler önceliğin olsun. Onun dışında büyülerde de kesinlikle en başta zehir. Zehirden sonra hero canlandırma. Hero canlandırmadan sonra da şifayı basabilirsin. Bu üç büyü önceliğin olsun. Çoğu önemli hayvan bitmiş. Şu an basman gereken buzul morsu zaten 3 seviyesi kalmış. Ver 3 seviye daha max'a. Buzul morsu bitince de baykuş. Baykuştan sonra da kertenkele, öküz. Lastiği basmasan da olur. Bu sırayla kalan hayvanlarına basabilirsin. Oo ya abi şu hero'lar var ya. Müthiş ya. En güzel hero kostümleri sende olabilir. Zaten şu koruyucu apayrı bir şey. Şampiyon apayrı bir şey. Minyon Prens Kraliçe hepsi müthiş ya. Hatta kapağı bile koyabilirim. En güzel hero kostümleri diye falan bakarız. Aynen bakacağım o şeye. Hero kostümleri gerçekten sağlam, zevkli bir adamsın. Şimdi köye gelecek olsak kastı bu arada, kesin arka plan diyecektim aynen. Yeni gelen arka planı almış zaten. Güzel arka planlardan bir tanesi. Bu arka planın tek kötü yanı ne biliyor musun? Zemin ya. Ya zemine bir tık da koyu bir renk yapabilirlermiş. Bence çok da hoş durmuyor. Onun dışında güzel bir arka plan. Her neyse köyde bu arada bitmiş ha. Yeti basmış. Büyük ihtimalle bağış için falandır diye düşünüyorum. Bağışı da kaçmış arkadaşın. 5616 fena değil. Belediye 5 yıldız mı? Aynen, zaten çoktan yapmış olman lazım. Hero'lar bitmişti sanırsam. Aynen hero'lar da bitmiş. Bir minyon kalmış. Minyon da eğer kullanmıyorsan bir inşaatçını minyona verebilirsin. Onun dışında yeni güncellemeye de sağlam girmiş. XL'leri, kaya saçarları yeni seviyelerini basmış direkt. Ki ateş atarlar falan da max zaten. Allah şarjlarda neye öncelik verebilirsin? Alan hasarı veren savunmalar. Şu ateş atarları ikinci şarjı da verebilirsin. Onun dışında kaya saçarları da direkt birinci şarjı verdikten sonra ikiye de bas. Kaya saçarlardan sonra da en başta cehennem kuleleri, çoklu cehennem falan hani alan hasarı vuruyor ya. Önceliğin cehennem kuleleri olsun kaya saçarlardan sonra. Bunlar da biterse büyücü kulesi X'yi, en sonda havana işte buradaki hava savunmalarına falan şarj verirsin. Bu sırayla şarjları basabilirsin. Onun dışında da zaten maksimum bir köy. Duvarlar bir tık geride kalmış ama halledilir. 3-5 tane basarsın inşaatçını doldurmadan önce. Öyle de kasılır yani çok rahat. Ve Hammer Jam'i bekleyebilirsin diyeceğim de Hammer Jam'e kadar rahat fullenir bu duvarlar. Biter yani köy binası 18 gelmeden. Yan köy zaten max'tır diye düşünüyorum. Aynen burayı da güzel kasmışsın. Taşları toplasan yeter abicim, daha da bir şey yapmana gerek yok. Gelelim bir sonraki kişiye. Bu da son kişi olsun. Warrior Gökhan çıkmış. Etiketini kopyalıyorum.
Geldim abicim köye. Şuradan hızlı bir şekilde yapıştıralım. Şef Gökhan Mutlu İnsanlar 4 seviye klanın lideri. Yani ne kadar mantıklı bilmiyorum da o kadar klanı da toplamış, şimdi çık diyemeyeceğim. Klandaki herkes mutluymuş. Tamam, mutluysanız kalın. <laughs> Zaten klanın ismi de Mutlu İnsanlar, güzel. Mutluysanız güzel abicim. Kimse sizi bozamaz. 590 klan savaşı yıldızı gayet güzel bu arada belediye 12'ye göre, hatta fazla bile. Kupan bir tık düşük kalmış. Kupanı beğenmedim. En az kristal. Hatta kristal bile düşük de ideal kupan usta ligidir senin için. Öyle söyleyeyim. Hayvanlarda, hayvanlar <laughs> diyorum ya. Birliklerde yetiye bir seviye verebilirsin eğer verilebiliyorsa. Ki 2'ye gidiyordu sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam. Buz golemi 5 olacaktı. Ona da birer ikişer seviye verebilirsin. Onun dışındakiler de zaten güzel. Bir de şifacı sanırım düşük kalmış. Şifacı da basılabilir. Büyüler de gayet güzel. Zehiri basabilirsin. Onun dışında şöyle bir ziyaret et diyelim. Oo, duvarları bitmiş. Savunmalar da neredeyse bitmiş. Yani bir haftası falan kalmış savunmalarında. Ordu çok karışık ya. Ejderlerin bütün soyunu, ejderlerin bütün neslini, soyunu toplamış orduya. Elektro ejder mi dersin? Normal ejder mi dersin? Süper ejder mi der? Hepsinden var. Bir kere bu orduyla iş <laughs> yapamazsın. Kendine güzel bir ordu bul. Ben de bir iki ay öncesinde Belediye 12 en güçlü iki ordu diye video atmıştım. Gidip ona da bakabilirsin. Yani bu orduyla pek bir yere varamazsın, onu söyleyeyim. Onun dışında savunmalar bitmiş. Şu okçu topçulara 2-3 inşaatçını ver. Kalan 2-3 inşaatçınla da hero'larını bas. Bence hero'larını da fullleyebilirsin 13'e geçmeden önce. Çünkü 13'te hem şampiyon gelecek, hem kral kraliçe koruyucu onar seviye gelecek. Şampiyonu birinci seviyeden başlatıp 25'te fullleyeceksin. Bayağı bir işim var. Benim tavsiyem sana 3 inşaatçın hero'dayken kalan inşaatçılarını da okçu topçuyu fulle. Kral kraliçe bir 60'ın üstüne gelince, koruyucu da 35 olunca belediye 13'e geçebilirsin. Bilgin olsun. Onun dışında da pek de bir şey kalmamış. Duvarlar falan bitmiş. Baya güzel köy. Yan köyde de 6. inşaatçı alınmamış. 9. seviye savunma görevi çift top yapmışsın. Güzel. Asker görevi bitmiş mi? Okçu yapmışsın. Son bir hero'su mu kalmış? Aynen, bir seviye hero'su kalmış. Basıyor mu? Aynen, helikoptere basıyormuş. Güzel. 6. inşaatçı hayırlı uğurlu olsun. Bu inşaatçı da bitince almış oluyorsun. Tam zamanında almışsın ya harbiden. Güzel kasmışsın. Tam zamanında almışsın. Eline sağlık. Neyse, bu da son köyümüz olsun. Bir sonraki köy incelemeler için bir 70 like gelse en kısa süre içerisinde atmaya çalışırım. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakın ve hoşçakalın.